Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, sözlerime başlamadan önceki önemli bir videodur bu. yüzde yedilik bütün maaşlardan bir kesintiyi anlatacağım. Bunu anlatmadan önce geçmiş bir Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramınızı kutlarım. Ama keşke sadece kuru kuruya bir kutlamaktan ziyade sizlere güzel haberler verebilseydim. Ama ne yazık ki, ne yazık ki bu bayramdan sonraki biraz sıkıntılı da geçen bir bayram oldu. Ee, vereceğim haberler öyle çok yüz güldürecek değil. yüzde yedilik bir kesinti haberi olacak. İster arkadaşlar mavi yaka olun, ister beyaz yaka, ister emekli olun, ister ücretli çalışın, an itibariyle asgari ücret alın ya da bir yerde yönetici olun, fark etmez. Eğer emeğinizle bir ücret geliri elde ediyorsanız kuvvetle muhtemel altıncı ayda hepimizin maaşından yüzde yedilik bir kesinti karşımıza gelecek. Ha yedi olmaz altı olur bilmiyorum ama altı yedi bir kesinti karşımıza gelecek. Peki nasıl gelecek? Neden gelecek? Nasıl olur bu iş? Anlatayım arkadaşlar sırayla. Bir takım başlıkları, önemli noktaları vereceğim ve sonra bu önemli noktaları birleştirdiğimizde tablolarla, grafiklerle bu işin nasıl mümkün olacağını hepinize ispat edeceğim arkadaşlar ve ikna edeceğim. Ve bu oluşacak. Yani bundan ben adım gibi eminim. Şimdi Türkiye'deki problem, bakın ben diyorum ki maaşlardan bir de kesinti yapılacak. Zaten bugüne kadar baktığımızda gelir dağılımındaki adaletsizlikte en adaletsiz beş tane ülke belirleyin, Türkiye bunun içinde. Neden arkadaşlar? Bunu ben söylemiyorum. Bakın uluslararası kurumların yaptığı raporlarda diyorlar ki Türkiye'de en zengin yüzde bir, en zengin yüzde bir, seksen beş milyonun çalışıp, didinip, uğraşıp oluşturduğu kazancın, gelirin yüzde otuz dokuz buçuğunu alıyor. yüzde beşe geldiğim zaman en zengin, en tepedeki yüzde beş gelirin yüzde elli dokuz nokta ikisini alıyor. Bunu yüzde on yaptığım zaman yüzde altmış dokuz nokta sekiz, siz ona yetmiş deyin. En tepedeki yüzde on zengin arkadaşlarımız yaratılan gelirin yüzde yetmişini hop cumburlop götürüyor arkadaşlar. Şimdi peki neden böyle bir durum var? Böyle bir adaletsizliğin üstüne bir de ben kalkıyorum bu videoda diyorum ki altıncı ayda yüzde yedi, yüzde altı kesilecek. Bakın neden var? Evvela şu nedeni bir öğrenelim ki Evet, bu Haziran'da bir yüzde altı yüzde yedi gidecek ama gelecek günler için bilinçlenerek buna dur diyelim. Şimdi neden böyle bir adaletsizlik var dediğimde biz hep şunu anlatmadık mı yıllardır, şu kanalı kurduğumdan beri dışa bağlı bir ekonomi var. Dışa bağlı sistemle biz üretmek için doları, euroyu dışarıya verdiğimiz zaman yarı mamule aldığımızda içeride dolar kıtlığı oluyor. Dolar bitiyor. Kur yukarı gidiyor. Kur yukarı gidince enflasyon, maliyetler yukarı gidiyor. Enflasyon işte biraz önce söylediğim o yüzde onluk kesim yüzde yetmişi götürüyor ya, enflasyon sayesinde götürüyor arkadaşlar. Birse maliyeti beş yapıyorum. Hadi kim engelleyecek bunu? Kim denetleyecek? Arkadaşlar zaten polisiye tedbirlerle fiyat artışlarını önleyemezsiniz. Önleseydi Osmanlı önlerdi ki o zaman padişah var, astığı astık, kestiği kestik. O önleyememiş. Sen hiç önleyemezsin. Milyonlarca insanı, yüz binlerce firmayı tek tek polisle mi takip edeceksin? Olmaz. Dolayısıyla burada ne yazık ki dışa bağlı sistem sürdüğü sürece ne oluyor? Enflasyon artıyor. İkinci neden, bir faiz deneyi yapıldı. Değil mi? Neyi anlatıyoruz? Neden böyle bir gelir adaletsizliği var ve bu adaletsizlik neden altıncı ayda bizden yüzde yedilik bir kesintiye gidecek? Bir faiz deneyi yapıldı değil mi? Faizi indirdin, kuru patlattın. Kur patlayınca dışa bağlı ekonomi, enflasyon gitti. Enflasyonla yine birilerine kaynak aktardın ve senden gitti. Üçüncü neden? Suriye macerası arkadaşlar. Ben gideceğim yeni Osmanlı'yı kuracağım dedin. yüz milyar doları batırdın. Dolar azaldı, rezervler suyunu çekti. Hazinede paralar bitti. Bir de üstüne Covid geldi, Maraş depremi geldi. Ne oldu? Rezervler düşünce dolar kıtlığı başladı. Kur yukarı gitti. Enflasyon yukarı gitti. Enflasyonun yukarı gitmesi demek birilerinin zengin olması demek. O yüzde on neden yüzde yetmişi alıyor? Bu yüzden alıyor arkadaşlar. Bu bir. Bunu aldım kenara koydum. yüzde yediye geleceğim arkadaşlar. Sabırla bakın lütfen beni dinleyin. Arkadaşlar gıda. Gıda fiyatları da az önce anlattığım dışa bağlı ekonomi kadar fiyatların Türkiye'de yükselmesinde etkilidir. Bakın ekrana bir tane grafik getirelim arkadaşlar. Bloomberg hazırlamış, ona bir bakalım. Şimdi bu grafiğe baktığımız zaman neyi görüyoruz değerli arkadaşlarım? Dünyada, dünyada ne olmuş? Dünyada gıda fiyatlarındaki azalış yüzde yedi nokta yedi iken yedi nokta yedi düşerken Türkiye'de yetmiş nokta beş artıyor yıllıkta. yetmiş nokta beş. Peki neden? Hadi gelin bu nedeni biraz konuşalım.
Arkadaşlar bunun nedeni çok basit. bir. iki bin iki yılında Türkiye'de ekili biçili arazi sayısı ne kadardı? yirmi altı buçuk milyon hektardı. Şimdi ne kadar? yirmi üç yirmi dört milyon hektar. En iyi, en iyi ihtimalle iki milyon hektar kaybetmişsin. Bir, aldım bunu cebime koydum. Bunu yüzde yediye bağlayacağım arkadaşlar. Olaylar bağımsız gibi gözüküyor ama lütfen sabırla dinleyin. iki milyon hektar kaybettin mi? Kaybettin. iki bin on iki yılında çiftçi sayısı ne kadardı? bir milyonun üzeriydi. Şimdi ne kadar? beş yüz binin altına düştü arkadaşlar. Ekili biçili arazin düşüyor. Çiftçi sayın düşüyor. E ne olacak? Gıda fiyatı yukarı gitmeyecek de ne olacak değerli arkadaşlarım? Ve, ve nüfus iki bin iki yılında altmış altı milyonduk. iki bin yirmi ikide ne kadar olduk? seksen beş milyon olduk iki bin yirmi ikide yirmi üçte. Bunun üstüne on milyonda göçmen koyun. Ve on milyonda göçmen koyun, doksan beş milyon. yetmiş milyondan doksan beş milyona nüfus artıyor. Ne olacak? Haliyle arkadaşlar gıda fiyatları yukarı gidecek. Şimdi gıda fiyatlarının yukarı gitmesi enflasyonu çekiyor. Enflasyon yukarı gitti mi dolar yukarıya doğru gidiyor. Ve sen ne yapıyorsun şu an? Şu an bütün bu gelişmeleri önlemek için, şu anlattığım iki başlığı önlemek için yapılan hiçbir şey yok. Sadece faiz arttırıyorsun. Ya sen faiz arttırarak bir sanayinin dışa olan bağını bitiremezsin. Kur geçişkenliği belamız. Sen faiz arttırarak gıda fiyatını düşüremezsin. Faiz arttırarak sen milletin yemek yemesini engellersin. Pahalı olur çünkü maliyetler. Millet yemek yiyemez. O fiyat düşmez. Ama ne olur? Zengini, göçmeni yine alır. Fiyatlar yine tam gaz yukarı doğru gitmeye başlar. Peki bu bilgilerden sonra gelelim maaşlardan yüzde yedi nasıl gidecek? Şimdi ben ortaya bir tespit yaptım. Türkiye'deki enflasyonun gerekçelerini koydum ortaya. Ama şimdi gelelim yüzde yediye. Ekrana yine Bloomberg'den aldığım bir tabloyu yansıtalım. O tablonun üstünde size bu kesinti nasıl olacak anlatacağım arkadaşlar. Bakın tablo karşımızda. Nedir bu tablo? Bu tablonun bize söylediği enflasyon beklentileri. Şimdi ne diyor efendim? Medyan ortalama e, Nisan'da üç nokta ikilik bir artış, yıllıkta yüzde yetmiş enflasyon. Peki medyan yani ortalama iki bin yirmi dörtte zirve beklentisi ne? yetmiş beş değil mi arkadaşlar? Yıl sonu kaç diyor? kırk üç diyor. Maksimum yetmiş yedi buçuk olur diyor. Minimum yetmiş bir olur diyor. Bakın şu rakamı unutmayın. iki bin yirmi dört zirve beklentisi ne diyor piyasadaki insanlar? yetmiş beş diyor. O zaman, o zaman bu tablo bize ne söylüyor? Hadi bakalım şunu bir anlatalım size.
Değerli arkadaşlarım, yüzde yedi nasıl gidecek dediğimizde kuvvetle muhtemel altıncı ayda enflasyon yüzde yetmiş beşi görecek. Ve bakın bir de İTO enflasyonu açıklandı. İTO enflasyonuna bakalım. O raporu da bir açacağım, size söyleyeceğim. Rakam ben daha bu videoyu hazırlarken yeni geldi. İTO verilerine göre Nisan ayında aylık enflasyon yüzde dört nokta seksen dokuz artmış. Yıllıkta yüzde yetmiş sekiz nokta seksen bir. Bakın yetmiş sekiz nokta seksen bir, hey maşallah. O zaman değerli arkadaşlarım, ben Bloomberg anketine göre yetmiş beş bir zirveyi görecek miyim? Göreceksem yetmiş beş enflasyon demek şu an altmış sekiz ise en az yedi puanlık bir artış demektir. yedi puanlık artış nedir biliyor musun? İşte bizim anlatmaya çalıştığımız yüzde yedidir. Bu yüzde yedilik artış sizin ücretlerinizden, emekli maaşınızdan, asgari ücretinizden, hatta patronları, KOBİ'leri, esnafları da söyleyelim, karınızdan yüzde yedi kesintidir. Şimdi bu noktada arkadaşların bazılarının homurdandığını görüyorum. Ya bizim maaşımızdan yüzde yedi kesilecek dedin. İşte bak diye diye e, yine götürdün mevzuyu enflasyona bağladın. Değerli arkadaşlarım, ha kaynakta kesilmiş, yani A T M'den parayı çektiğinizde yüzde yedi azaldığını görmüşsünüz. Ha da ha, ya da size parayı vermişler, elinizdeyken yüzde yedi gitmiş. Şimdi bunun arasında bir fark var mı Allah aşkına? Dolayısıyla biz vatandaş olarak, biz halk olarak kaynaktan paranın kesilmesiyle bize para teslim edildikten sonra, ki bakın o da girişte anlattım, dünyanın en adaletsiz gelir dağılımıyla verilen kuş kadar para. Ve bu kuş kadar parayı yaşamın içinde yüzde yedisini sizden kesmeleri arasında hiçbir fark yok. Burada bu kaynak farkına itiraz eden kardeşlerim ya gerçekten mevcut sistemden çok güzel götürüyordur ya da körü körüne itiraz ederek aslında bilgisizliğini ortaya koyuyordur. Dolayısıyla hiçbir fark yok. Evet, yüzde yedi kesilecek mi? yüzde yedi gidecek arkadaşlar. Peynir alırken bakkalda kesilecek, zeytin alırken, işte çocuğuna bir kıyafet alırken, e, benzin deposunu doldururken bir şekilde o sizden kesilecek. Senin maaşın nominalde aynı kalıyor gibi zannediyorsun ama o yüzde yedi aşağıya doğru gidecek. Değerli arkadaşlarım, Aylık artışlara baktığımızda şu baz etkisiyle hani düşecek falan diyoruz ya, yetmiş beşten sonra hani tabloda da gördük kırk üçler falan diyorlar. Şimdi iki bin yirmi üçte aylık artışlara baktığımda Haziran'da üç nokta dokuz, Temmuz'da bak dokuz nokta dört çok yüksek, Ağustos'ta dokuz nokta sıfır dokuz. Şimdi bu yıl aynı aylarda o kadar yüksek gelmeyeceği için bakın Temmuz'da diyorum ki Temmuz'da Ağustos'ta dokuz üzeri. O kadar yüksek gelmeyeceği için işte iki buçuk üç civarında geldiği zaman diyecekler ki a enflasyon düştü. Arkadaşlar enflasyon düştü kısmını bir açıklayalım biliyorsunuz ama orayı bir yine de ortaya koyalım bilmeyen kardeşlerimiz için. Fiyatın artış hızı, fiyatın artış hızı düşüyor. Fiyatın yükseldikten sonra bir kilo kıymanın fiyatı oradan aşağı düşmüyor. Ha, yüzde seksen artacağına yüzde kırk üç artıyor. Böyle bir durum var. Peki o zaman çözüm ne? Burada bu çözüm nedir dediğimiz zaman arkadaşlar e, enflasyon bir aktarım mekanizmasıdır. Enflasyon bütün gelirlerden bir kesinti mekanizmasıdır. Tıraşlar gelirinizi. En çok da vatandaştan alır bakın. Çünkü niye? Hep anlatıyorum değil mi? Şirketler, büyük patronlar enflasyonla girdi maliyetlerini bize yansıtır. Onları etkilemez. Onları ırgalayan bir şey yok. Ama kabak kimin başında patlar? Bizim başımızda patlar. Buradan çıkış için bir, enflasyonla fiyat aktarım mekanizmasına karşı duracak, karşı gelecek bir hakikaten hükümet lazım. Şimdi Sayın Şimşek'i destekliyoruz. Enflasyonu düşürmeye çalışıyor. Ama faiz artışıyla sadece olmaz. Tarımda reform yapacaksın ki tarımsal üretimi artırasın. Rakamları verdim. Sanayide reform yapacaksın ki Çin'den, Almanya'dan yarı mamul almayacak yerli ve milli bir sanayi kurup fiyatları düşüreceksin. Eğitimde bir reform yapacaksın ki yüksek teknoloji üretebilecek kaliteli iş gücü piyasaya girsin. Yüksek teknoloji ürünlerini ihracatı, ihracatını yapalım. Bol dolar kazanalım, dolar düşsün. Ve en önemlisi vergide adalet. Sadece bizden almayacaksın, büyüklerden de alacaksın. Adam gidiyor yurt dışında bir işletme kuruyor vergi cennetinde. Bir fatura kesiyor, ne o kaynakta vergi veriyor, buraya maliyet gösteriyor. Oh ne güzel. Biz de Allah ne verdiyse vergi veriyoruz. Vallahi güzel iş. Vergide adaleti sağlayacaksın ve hukukta reformu yapacaksın. Anayasa Mahkemesi kararlarına uyacaksın. Yargıtay'ın kararlarına uyacaksın. İkisini kavga ettirmeyeceksin ki güven oluşacak Türkiye'ye ve para gelecek. O yüzden değerli arkadaşlarım, yüzde yedi kesintimiz hepimize hayırlı uğurlu olsun. İşte yüzde yedi, yüzde altı her neyse ve bu yine küçük küçük rakamlarla bizden törpülemeye ne yazık ki devam edeceğiz. Gerçekleri öğrenin. Gerçekleri başkalarına da aktarın arkadaşlar. Büyük Türkiye'yi ancak sorunlara vakıf, sorunları bilen, aynı zamanda çözümü bilen vatandaşlarla kuracağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.